Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalın ilk videosu olarak sekiz tane efsane bir karakter sıralıyorum. Niye sekiz karakter diye soracak olursanız sekiz tane efsanevim olduğu için diye sorgulayabilirim. Şimdi başlayalım. sekizinci sırada Draco var. Ben bu karakteri hiç sevmiyorum. Hani uzaktan fazla vuruyor falan. Karşıda da Draco var. Hani zaten düşük ama işte hasarı bence az, dipten hasarı. O yüzden adamın dibine girersen adam hiçbir şey yapamaz ve herkes bot. Niye ya, niye? Mesela şöyle tarasam. Evet, ikidir Cordelius o aks nefret ettiğimiz aksesuarı bassın. Bizim sende saklandığını iddia ediyor galiba zaten. Oo, Sigma. Ne yapabilirim? Ya karakter güçsüz şu an. Ultisini açmadıkça karakter güçsüzdür. Ondan hasar yedim ya bir de. Koşun! Ya hayır. İlk turu kaybederek. Allah. Yani sen gol attı. Ben gol attım, evet. Düşük kupa aldık. Bakalım neye düşük kupayı almışım. Savaş günü. Çünkü sen de abim çok fazla kupaya sahip olduğu için olabilir mi? Spike'ın burada olması beni nedense üzüyor. Çünkü diğer efsaneviler nedense daha güzelime geliyor. Ama Spike de sevdiğim karakterlerdi. Şu andan tüm karakterleri seviyorum. Hani Spike'ın mantığı bence çok efsanevilik durumu yok. Şimdi efsaneviler güce göre olmuyor. O zaman Gale Paşa direkt efsane olmalıydı mesela. Ve Görkem de hani mermisi altıya bölünüyor. Bazen ciddi hasar verebiliyor. Aksesuarı da öyle. Ama şimdi ultisini bence bazen işe yaramıyor diye düşünüyorum. Ama bu, bu yavaşlatma eşyası ile hani o aksesuar ne işe yaradığını da bilmiyorum. Hih. Allah. Şu Juju'nun aksesuarları ben hala tam anlayamadım şimdi. Rastgele hızlanıyor. Kalkan alıyor. Şöyle ulti basıyorum. Shit. Evet, yavaşlamadan dolayı kazandığımızın göstergesine başlayabilirim. Hadi bakalım. Şuraya ulti basıyorum. Tamam, burada değillerdir. Ama farklı yerlerdedir. Çat. Gol yedik. Evet. Orion lan. Instagram'daki Edgar oyuncusu değil mi bu?
Tak. Şu an güzel gidiyoruz gibi düşünüyorum. Bence kötü gidiyoruz da neyse. Çünkü T R Görkem abim beni çok sinirlendiriyor. Tak. Şuradan atsana da yaparız. Hadi. O aksesuarlarda Rico olsam daha güzel yarardı mesela. Ama şimdi Rico'nu sekiyor. Ve ben ikidir konu değişiyorum. Tamam. Atayım şunu. Çıkamaz. Şans var. Şans yok. Atıcılardan nefret ediyorum bazen. Ama aslında atıcının da sorunu değil ki. Duvar arkasına vuruyor sözde atıcı. Biz bence yedik. Yedik. Sıra bende. Şimdi. üç atış yemiyorum. Ve şöyle oturup basıyorum. Olmuyor. Çok ağladım. Şöyle çaksam. Hadi gönderi. Gönder. Yaptık. Hızlı şerif. Oo, kazanma serisi çok severim. Karakter çok güçlü. Evet ama ben nedense çok zevk almıyorum. Zaten basitliğinden dolayı sadece taramalı tüfek o kadar. Zzz. Şu an bu adamlar bana çok bir şey yapamaz. Yaparlar da ben kötü oynadığım için şu an. Şu an hiçbir şey yapamıyorlar. Ama bizde Willow var. Edgar var. Özellikle belirtiliyor. Ve ben burada Gale'la karşı ve Primo'ya karşı nedense bana atlıyorlar hep. Gören de mal varlıklarını ben kaçırmışım. Ve ölüyorum. Edgar kurtarıcı mısın? Ulti'den şut çekti tabii. Olmaz olmazımız. Oy. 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 Hiper şarjı Primo gelmesin. Can basarım. Bu maçı kazanırsak bilin ki şöyle bir gariplik var. Primo geliyor. Hadi hadi hadi. Messi, Messi, Messi. Çok garip sesler. Çünkü adam gerçek Messi diye düşünüyor olabilirim. Ama gerçek Messi ne alaka? Zır zır. Altı can. İyileş. Meg Nerf altı can. Please.
Ortaya şut çekçi. Hmm, düşük kupa gelmez. Evet. Ben ne dedi? Başka evrene alınca böyle ilk geldiğinde özellikle çok güzeldi. Şimdi de güzel. Mesela şu an bunu yapabiliyorum. Ve karşı takımdakiler de yapıyordu. Ve ben toksikleyeceğim. Bunlar ne yapıyor hani ya? Yana geçiyor böyle kanepenin köşesinde sabahlıyorum gibi. Gel gel gel. Tak. At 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 at. Bana ulti atsan daha iyiydi. Kazandık iki dakikada. Cordelius zaten çok olayı yok gibi ama ben seviyorum karakteri ya. Popüler kültür e, kitlesine ne ismini unuttum işte, ne kadar gariban olsa da güzel karakter hani ben öyle oha havali Chester falan değilim. Bildiğin karakter güzel. Dipten şöyle bir şeyler yapabiliyorsun. üç bin vurdum mesela. Bizim melodi o melodi oy- oynamaları biliyorsa şöyle ulti basayım. Bir şey yapamaz. Al. Ne? Ne yapabilirsin? Bu Kenji ulti attıktan sonra değiştiği yer değişiyor. Benim dur bir, attığı yer değişiyor. Ben Türkçeyi katlettim de. Ultim var. Çat. Bence atmamalıydım. Ya dört mermi vardı. Orada ölürdü net. Mortis de yapamadım. Melodi de hmm, kırmızı görmek sevmemek. Nefret. Kenji'den nefret. Spike. Gelmeyin. Tüt tüt. Tut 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 tut. Kaç kaç kaç. Melodi al. Uy. Ben kötü oynadığımı bu arada söyleyebilirim. Adamla en az golü yerdik. Ne alabilir ki? Gel gel. Ta. Bombayı yedin. Ben bir şey yapamıyorum burada. Yaparım buradan. So much. Dik. At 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 at. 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 Ben atmam. Dyna çok güzel ulti basmakta yükümlü. Zehir yedim. İziler. Dört mermim var. Tak tak. Ya olmadı. Chester nerf'ü sayesinde az vuruyor ya, işte o yüzden olmadı. Yavaşlatma. Hiçbir şeyime yaramayacak. Mortis'e karşı kullanabilirim mesela. Oho, vurdu ama. Ta ta.
Dyna çok güzel oynuyor şu an. Şu an. Hadi adam Melody. Ve maç bitti. Kesinlikle kötü oynadıysam oyunu siliyorum. beşe iki gitmişim. ona üç giden Dynamike. Kill çaldı net. Oradan söyleyebilirim. Kenji'yi gelir gelmez maxlamış bir insanım ve karakter nedense çok güzel. Dash, slash. Şu an bu ultiyle mesela hiçbir şey yapamıyorum. Al, maç yenme kaynağıyım. Ve Mortis diğer Mortisler gibi değil. Şu an içim çok ferah. Yunus Baba Piror. Ama şu aksarı basamamak hissi. Bir de yıldız gücü kötüleşti. Ben hala onu kullanıyorum. Niye? Alanı büyüyünce ultisi daha uzun sürüyor. O uzun sürmesinden dolayı maç kaybetsem mesela. Kalkan yine de iyidir. Bam. Şöyle ulti çakalım. İyileşmesi de çok iyi işe yarıyor. Ulti basarım. İyileşmesi bazen çok işe yarıyor. dokuz yüz on iyileştim üç kere. Orada hiç iyileşemedim tabii. Yani Primo bir seviye galiba. Oto basıyor. Oto basıyor. Buradan oynamayı öğren derim. Evet. Oynam. Hesap inceleme. Kesinlikle içerik bu benim. on bir bin kupa. Supercell. Niye? Niye? Niye bana böyle adamlar atıyorsun? No skill evet ama ben hala bu skill işlerinden de derdim deva. Şu an karşı takıma feci bir antilik taslıyorum. Gelin. Tak. S. Tak. Çak çak. Oradan ulti geldi mi? Hayır. Ucundan ulti var. Şöyle şöyle. Şöyle. Tak. Kısa maçtı. Surge'yi işte bu yüzden seviyorum. Ultisiyle böyle taramalı. Hiper şarjıyla taramalı böyle. üç mermi de deyince ciddi hasar veriyor. beş yüz kupa olmuyor. Ay. Bir sorunumuz var. Bin kupa Crow olduğu için zaten birinci karakter de Crow olduğu için ben buradan savaş topu oynamak istiyorum. Bin kupa düşmeyi istemiyorum. Bul artık.
Ho abi isimleri gözükmüyor. Ho Master geldi. Carmen galiba. Başlayalım. Crow zaten bin kupa yaptım ve güçlendirme olmasa yapmayacaktım. Bir de üçlü hesaplaşmada. Sünger Bob'da biz, biz niye? Bizi pompaladılar çünkü harita kötü. Bizde Colt bir şey yapamıyor. Mortis dersen hiçbir şey. Duvar atlayan Mortisleri sevmeyin. Şşt. Buradan gol atamazsak sizi böyle ne yapayım oğlum yani. Hani insan güzel oynar tamam falan da. Hadi şöyle comeback. Ha, comeback atacaksın, aynen aynen. Comeback atacaksın. iki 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 gitmişim, tekrar oynarım ben aga. Onlar zehirliyor falan, sonra atlıyor. O atlamasında da bayağı mermi çıkıyor. Onlar değmesi çok rahat oluyor bazen. Adamın dibinden beş bin bile bayağısı değiyor. Sonra şöyle oto basarak vurabiliyorsun çoğunlukla ve bizim Mortis sapık gibi peşimden dolaşma. Sapık gibi. He, ne oluyor şu an, ben hala aklım ermiyor. Hadi başlıyoruz. Birinci olmak için de e, mermi falan var bize. Mortis'imiz Mecha Mortis almış iki yüz liraya, zenginim diye ortalıkta dolaşıyor böyle. Ben iki yüz doksan dokuz taş aldım. Ama karşı takımdaki Mortis bizim evimizi geçiyor. Ve hareket et. Hayattan bıktım. Tak. He, sen de sapıklık görevini yerine getir zaten. Sapık gibi Daryl var. Mantıklı oynuyor. Bizim Mortis mermi değil. Duvara mermi atmazsa geberiyor. Vallahi bu nasıl maç? Like aldım. Mortis'e atın like'ınızı, öyle iş yapın. Neyse bu video burada biter. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.